Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geleneksel tatlımız olan halka tatlısını yapacağız. Çıtır mı çıtır, leziz mi leziz bir tatlı. Bunun için işe şerbetle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremize 2 su bardağı şekerimizi alıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı suyumuzu döküyoruz. Şerbetlerin olmazsa olmazı limon. Bir dilim limon ve 2 yemek kaşığı şöyle limon suyumuzu da ilave ettikten sonra karıştıralım. Bu geleneksel lezzetlere herkes tatsın arkadaşlar. Arkadaşlar videonun malzemeler kısmına bakıp ha tamam anladım deyip videoyu izlememezlik yapmayın. Çünkü tüm videolarımda püf noktalarına, o yemeğe dair püf noktaları paylaşıyorum. Ya mesela yiyip de aa, aman aman bir lezzetli değilmiş demiş olursunuz. Ama püf noktalarına uyarsanız çok lezzetli sonuçlara varmış olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi altını açalım. Böyle kızartılmış tatlılarda şey çok önemli. Şerbet kıvamı çok önemli. Bu yüzden kıvamına muhakkak dikkat edelim. Arkadaşlar kaynadıktan sonra 10-12 dakika kadar kaynatacağız. Çok güzel bir şerbetimiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şerbetimiz oldu. Şimdi soğuması için geniş bir kaba alalım. Kıvam çok güzel oldu. Şöyle bakın. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi hazırladık. Şimdi şerbetimiz soğurken biz hamur kısmına geçelim. Bir su bardağı arkadaşlar 200 milim suyumuzu ilave edelim. İçerisine şöyle bir çimdik tuz, bir tatlı kaşığı tereyağı, tuzsuz olacak arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da şekerimizi ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Arkadaşlar videolarımı izlerken malzeme listesinden bakıp ha ben bunu anladım deyip asla video izlememezlik yapmayın. Çok fazla püf noktası paylaşıyorum. Bu püf noktalarını kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlerseniz hem sizin için çok daha iyi olur hem de yaptığınız yemeklerin lezzetli olmama gibi bir şansı yok. Muhakkak videolarımı izleyin. Bu arada beğeni ve yorum da atarsanız etkileşim halinde oluruz. Mesela Ramazanınız nasıl geçiyor, bununla alakalı bizi bilgilendirirseniz çok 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 mutlu oluruz. Neler yapıyorsunuz Ramazan'da? Menüleriniz neler? Alta yazarsanız ayrıca yorumları okuyan takipçilerime de fikir vermiş olursunuz bu konuda. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı.
Şimdi içerisine bir su bardağı unumuzu şöyle yavaş yavaş ilave edelim. Altını kısalım. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un var arkadaşlar. Şimdi güzelce katı bir hamurumuz olacak. Ardından 2 adet yumurtayla bunu açacağız. Böyle ekler tarifim var arkadaşlar sayfamda, ona benziyor bu tarif. Sayfamda birçok tarifi bulabilirsiniz. Yemek, tatlı, pasta, hamur işleri. Bir tek salatam az, onları da arttıracağım inşallah. Kokusu çıkana kadar arkadaşlar bu şekilde bastıra bastıra, biraz kuvvet gerektiriyor. Güzelce pişirelim. Şöyle yoğurma kabına alalım ve soğumaya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz soğudu. Şimdi içerisine azar azar bir adet önce yumurtayı ekleyip ister tahta kaşıkla isterseniz mikser yardımıyla güzelce karıştırın. Yeter ki un kokusu gelmesin. İyice karışması gerekiyor arkadaşlar. İkincisini de ekleyelim. Ben mikserimi alayım. İşim daha çok kolay olacaktır. Evet arkadaşlar. Blender yardımıyla bu şekilde kıvam yaptırıyoruz. Eğer ki iyi karıştırmazsanız tatlılarınız yumurta kokacaktır. Şimdi özel bir aparatımız var. Onu hazırlamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlayacağım aparat için şöyle bir kapak lazım bana ve bir adet kullanmadığınız herhangi bir bıçak. Bıçağın ucunu ısıtıyoruz. Bir yıldız elde etmeye çalışacağız. Şimdi tekrar buradan şöyle biraz genişletelim. Eriterek genişletelim arkadaşlar. Eğer ki duyularınız varsa buna hiç gerek yok ama duyusu olmayanlar için bu yöntemi göstermek istedim. Sonuçta herkesin evinde her şey olacak diye bir şey yok. Duyumuz hazır arkadaşlar. Bir adet pet şişenin de bu kısmını güzelce kesiyoruz.
Bu da sıkma torbamız olacak. Kapağı kapatalım. Sıkıca kapatalım. Hamurumuzu arkadaşlar içerisine doldurmaya başlayalım. Güzelce doldurduktan sonra arkadaşlar üstten sıkalım şöyle. Bakın böyle gelmesini sağlayalım. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, halka tatlısı için yağımız soğuk olacak. Şöyle yağlayalım makasımızı ve bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Arkadaşlar orta ısıda halka tatlılarımızı kızartıyoruz. Yağımız muhakkak soğuk olmalı. Asla kızgın yağ atmayalım. Şerbet gayet kıvamlı ve soğuk olsun. Şimdi kızartalım. Evet arkadaşlar, güzelce kızarttık. Şimdi altını kapatacağım. Zaten diğer posta için tekrar soğuması lazım. Buraya şerbetimi alayım. Size rahatlıkla gösterebileyim. Çıkan halka tatlılarımı hemen soğuk buluşturalım. Çok fazla beklemeyecekler. Şöyle. Evet arkadaşlar, halka tatlılarımız hazır. Şöyle servis tabağına alalım. Dediğim gibi çok fazla bekletmiyoruz. Hemen servis tabağına alıyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çıtır çıtır ama içi yumuşak ve şerbet dolu. Harika bir halka tatlısı yaptık. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.